Heh. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Bu adam beni az önce gelip hey yazdı. Sen kime hey yazıyorsun aslanım? Bana bak bana. Ne diyorsun? Bu arada buradaki gizli dans hareketini size söylemiştim. Nasıl olduğunu şimdi gösteriyorum. Bazıları bunu bilmiyordur büyük ihtimalle. Hatta çoğunuz bilmiyordur. E S yazdığımızda beyler bakın böyle bir dans geliyor. E S aleti seviyorum ben abi. Alet. Oo bizimkiye bak bizimkiye. Oğlum bak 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 bana. Bana bak bana. Ben daha iyi dans ediyorum. Size kim daha iyi dans ediyor? Bu, bu ise üstüne dur. Bu bir olsun, ben de iki olayım. Aynen. Ana ben şimdi anladım lan. Bu şey değil mi ya? Undertale'daki Sans. Aynen o. Kıyafetleri aynı. Alttan bir şeyler gelip gelip duruyor. Ben hala. Bu ne? Abi Big Paintball mı geldi bana gele gele ya? Bu hasar vermiyor ki. Oğlum ben gözüküyorum ama bu kötü oldu. Kardeşim gitme. Ha, tamam. Adamda kılıç var sandım. Adamlar hız mı verilmiş? Oha oyuna neler gelmiş ya. Benim oynadığım en son böyle. Aa bu ne? Aa! Artık böyle düğmelere basabiliyoruz. Kesin bunda gizli bir şey var he. Bu asansörün çünkü. Baksana şuna abi. <laughs> Adamlar ne almış? Ben ne yapacağım Big Paintball yani? Ben vuracağım. Aa vurdum mu ne oldu buna? E vuruyorum. Kazan rekoru kazan. He tamam vurunca.
Kill them! Kill them all!
Ana! Ben sinirlenmişim. Oyunun seslerini açmıştım be. Pardon beyler, ben ben de diyorum bu ses ne? Ana benim tipime ne oldu ya? Bu oyunda şans gerektiriyor işte. Şimdi tipsiz oldum. Ya. Kardeşim. Yanıyorum. Yanıyorum. Abi kafam, ben de diyorum kim bağırıyor ya? Yanıyorsun diyor. Oğlum öldüm lan öldüm. Nasıl yanıyorum? Kim kazandı gelsin yanıma gelsin. Sen mi kazandın? Sen mi bana cevapla?
Hı? Alet abi, alet oldu. Bu ne iş? Abi ben bunun hala ne işe yaradığını anlamadım beyler. Bak şurada şöyle bir gizli alan var. Buradan geçebiliyorsunuz. Bakın burada da ben de nedense olmuyor. Ben yanlış da yazmıyorum. Doğru yazıyorum bak. C yaptım. Burası gel gelmiyor. Diğer tarafa doğru C yapayım. Komik mi? Alet. Zaten en çok alet seçiliyor. Alet ve ka- kasaba seçiliyor. Arka plandaki müzik gitti nedense. Dur şundan dolayı mı? Ne gelmiş? Aha! Kız Al sana bombe. Ben gidiyorum. <laughs> Z X L X X L. Ha, vurma bana. Ya ya vuramıyorsun değil mi? <laughs> Bıçağı var kesin. Ben burada kaldım. Olmadı hiç burada. Bastığımdan patlayacağım büyük ihtimalle. Şöyle bir şey yapsam.
It's raining tacos.
Yeter! Abi ya, abi ya, böyle maç mı olur ya? Ben... Ama bu şarkı güzel. Oo, aynen bu değişmemiş. Bir de bak şurada bir yer var, onu anlamadım. Oyun bir şey mi yapıyor ki? Bu arada benim de oyun yapmamı isterseniz yaparım aslında. Alp Poron oynuyor. Alp Poron. <laughs> Böyle bir oyun yok. Parkurda mükemmelimdir. Ee, bir saat sonra izleyeceğiniz videoda anlayacaksınız. Racha. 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 Alp Kozing. Hoca. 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 Hoca başa. Abi ya. Aga be. Checkpoint yok mu ya? Yarı yolda check ama point yok mu? Bir de ben şu an A F K'yım herhalde. Yok. Şu anda onlar maçtalar. Ben uzaklaştım sizden. Sizden uzaklaştım. Son yer. Buradan sonra checkpoint. Abi ama burası biraz sıkıntı abi. Benim gibi parkur noob'una sence mükemmel bir parkur mu bu kardeşim? Buna sesleniyorum. Tamam, checkpoint'imizi aldık. Onlar savaşsın beyler. Size bugün bunu göstereyim istiyorum. Abi. Heh, tam checkpoint'ti değil mi bu?
Abi adam beni ittirdi resmen ya. İttirdi ya. Hayır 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 hayır. Başlama. Sakın sakın. Sakın başlama. Hareket et lan. Ha, dur şey gelecekti değil mi? Hızlı. Lav abi lav. Lav'ı ver. Hadi oynat oynat. Oynat kurşunu baba. Benim şansıma ben gidiyorum ya. Checkpointsiz bir dünya. Şu Yaşar atlayışını yapıyor ve mükemmel bir atlayış. Dur, hat mı? Bu nasıl hat? Dur, hat mı oluyordu? Yok. Rift üst üste oluyordu. Hat yan yana mıydı? Lan ben hatırlamıyorum. Oyunu oynamayı unutmuşum. Oo, kardeşim kaç para verdim bu eve? yirmi dokuz abi. Ana! Ford şapka. Ne kadar da yakışıklı olmuşum değil mi? Ben Obama'yım. <laughs> Hemen. Vay. Merhaba abi. <laughs> Adamın şansına bak. Hayattaki şansın. Hayattaki şansın. <laughs> Hayattaki şansın ya. Hayattaki şansın ya. Hayattaki altı tane galibiyetim varmış. Yumurtam yok. beş tanesini birleştireceğim. Menüye gidelim. Paramız. Benim çok param var. Parayla ne alabiliyorum? Hediyeler. yüz tokens. Diyor ki bu Christmas. Bu sadece Christmas gününde açılıyor herhalde. Hmm. Dur daha bitmedi. Hayır abi. Şu zeminin ustasını değişik bir şey yapalım dedi. Kardeşim merhaba. Merhaba abi. Ben dans edeceğim ya. üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz yapacağım. Eee bak tekrar gösteriyorum beyler. Bu arada küçük olacak. E S. Bunu yazarsanız böyle dans edebilirsiniz. Bunu çok kişi bilmiyor. Bunu söyleyeyim. Adamları şaşırtınız, şaşırtarsınız bunu nasıl yaptığınızla ilgili. Bence mükemmel bir şey ya. Baksana şuna. Wow. Şarkıda bitiririm ben neyin burasıyım. Şarkı çok saçma biliyorum ki. Uy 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 uy. Arkamda gizli. Uy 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 uy. Ne yapıyorum ben ya? Bu arada dokuz dakika geçmiş. Aman Allah'ım. Rip rip rip. Rip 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 rip. Rip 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 rip.
Bu asit gölü bana ne yapıyor abi? Asitten falan korumuyor mu beni? Korumuyor herhalde. <laughs> Kafamdan asit döküyor, ölmüyorum bile. Çok saçma değil mi? Ama maça girsek kafamdan bu kadar asit dökse bırak ölmeyi. Bir şey yani <laughs> anladınız. Yok artık kafama dökemeyeceksin seni. Sen aa bak bak buraları döktüğü için böyle kırılıyor bu arada. Şaka yapıyorum. Ben geçiyorum, arkamdan o geliyor. Hii, gelme gelme seni asit yağmuru. Alet abi, alet. Farkındayım, size yeni mod var mı bilmiyorum ama büyük ihtimalle yok. Ben de aleti seviyorum. Alet de güzel eşyalar veriyor bazen. Bana bir paintball silah verecek kadar çok güzel eşyalar veriyor. Ne yapacağım lan ben Big Paintball'la Big Paintball? Aslında Big Paintball da oynayabiliriz. Denemedim. Zekilik abi. Alet. Alet seçildi. Hmm. Kimin umurunda? Bence güzeldi bu videoya. Aa, en sevdiğim Gravity Coil miydi bunun adı? Neydi? Gravity Coil. Şurada duracağım. Duramayacağım. Aha, Sans. Bu kardeşimiz neydi? Hmm. Bugünkü gibi böyle günlerde sizin gibi kişiler çok şanslı. <laughs> Kardeşim bir paintball silahım var ama ben zıplıyorum. Zıplayıver. Kardeşim mükemmel. Ana prenses yaptılar la beni. Ama yemeği de kafama atacak şimdi bir big paintball'ı. Wow. Bakın beni kurtarın. Beni kurtarın. <laughs> Tamam, daha fazlasını yapmayacağım. Bunu da ilk defa gördüm. Gravity Coil. Vay vapi rabidatu. Şuraya atlayabilir miyim? Yarışmacımız Yaşar. Yaşar atlayışını yapıyor. Ve mükemmel bir atlayış. Bu arada benimki hangisi ya? Kardeşim uzaylılar seni kaçırdı. İçeride hediyeler de verdi. Oğlum uzaylı hediyeyi ver lan. Bu arada benim adama ne olmuş ya? <laughs> Şuna baksana. Direkt yanda. Çorbanın içine bir şeyler dökmüş olabilirim ama ne yapayım? Eve de döktüm biraz. Yani yani bak sihirbazım ben. Beni kurtaracak kişi yok mu? Aa, kurtulabiliyormuşum. Burada bir labirent var. Kesin bana gelir ya. Evet, geldi büyük ihtimalle. Çünkü hiçbir yerde yok, varmış. Birinin zemini genişliyor. Benimki genişlesin. Onunki mi?
Prensesim ben. Beni kurtarın. <laughs> Ben bu şatoda yaşarım yani. <laughs> Acayip iyi şato he. Kardeşim kaplumbağa mısın sen, ne diyorsun? Dur dur, kaplumbağalar dönmez. Ben ne diyorum ya? Aşağı in. Bir an korktum bir şey oluyor diye. Kardeşim. <laughs> Bak çok güzel olmuş ama mantık he. Baksana çubuğu sanki çubuğdan çorba yapıyormuş gibi o çubuğu çubuğu çubuk onu çubuğu. Bir virüs yayılıyor. Abi virüs mü? Hayır. Koronavirüsüm ben. Korona korona. Abi karantina gününde korona oluyorsun he. Ana şansa bak he. Bu beni hızlandırıyor. Yavaş düş lan.
Go back, I want to be monkey!
Ben bir virüsüm. Orada biri var mı? Ben seviyorum. Aa virüs oldu o da. Hayır. Hayır. Neyse yavaştan zaten videomuzu bitirmemiz gerekiyor. on dört dakika olmuş. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, dur. Ee, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorumları güzel bir şekilde okumamı istiyorsanız lütfen like ve yorumunuzu atın. Ben sizi seviyorum. Görüşürüz.